Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
üç yüz yirmi beş mi yapabilirim hocam?
Bir yirmi üç Nisan sabahından hepinize merhaba. Bugünkü konuğumuz küçük adam Yiğido. Sabahın ilk ışıklarında fıstık ekmeye gideceğiz inşallah. Tohumları yüklüyoruz.
Biz elli kilo attıysak, içine kattıysak elli kilo.
Baba daha işe gidiyorsa sen maskeyle gel.
yüz elli de poğaça ne yapıyor?
İşte de yüz elli.
iki yüz.
Elden fazla attık.
Herkesin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sana verdik ya da.
Tamam, herkes şimdi yirmi üç Nisan kutluyor. Sen ne yapıyorsun şimdi burada?
Çalışıyorum öyle.
Emekçi insansın değil mi sen?
Evet.
Senin Allah'ına kurban. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Balli bir getirsene tosunum şurada.
Nasılsınız efendim?
İyi, sizleri gördük, daha iyi olduk.
Eren sen nasılsın?
İyiyiz hocam, Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Hocam, şimdi fıstık ekimini, fıstık ekimi nasıl olur?
Hamdolsun. Abi.
Toprağın kendi darbızıyla ekeceğiz.
Dayı, arabayı sana bırakalım.
Toprağın kendi darbızıyla ekeceğiz.
Biz gidelim motorlara sen hocanın arabasıyla gel.
Şu an ektiğimiz birinci ürün vakit fıstığı. Bunun tohumunu kendi fıstığımızdan ayırdık. Kendi elimizle kırdık su vurmadan. Bu fıstıkta en önemli şey, hem bilgilendirelim arkadaşları. Fıstıkta en önemli şey tohumdur. Balli bir versene. Oradan balli bir getir. Tohumun sağlam olursa hocam, tohum sağlam olursa Allah'ın izniyle, yani çok yağmur da yağsa, e, ala darbıza da düşse, eğer tohum sağlam olursa tekrardan birkaç gün sonra üzerinden suladığın zaman eğer tohumun sağlamsa fıstığın çıkar. Ama tohum da sağlam değilse, yani normal darbıza deksen, normal tavuğunda deksen fıstığın çıkmaz. Önemli olan tohum bu fıstık işinde.
Tarlamıza doğru ilerliyoruz. Fıstığımızı ekmeye gideceğiz inşallah.
Şu an tarlamıza yaklaştık. Fıstığımızı ekeceğiz. Hayırlısıyla. Rabbim tüm emekçi, çiftçi kardeşlerime hayırlı kazançlar nasip etsin. Fıstık ekim sezonu başladı. Birinci ürün. Ee, bu deniz kenarları, deniz sahilleri, kumsal bölgeler daha önce ektiler. Şu an bizim burada ekiliyor. Buradan sonra da düz bölgesi, işte bahçe bölgesi. Ee, daha e, iklim şartlarına daha soğuk olan yerlere doğru gidiyor bu iş. Şu an birinci ürün fıstıklarımızı ekiyoruz. Buğdaylarımızın pas ilaçlarını sıktık. Ee, bu yıl arkadaşlar aşırı derecede buğdaylarda pas var. Yani buğdaya pas ilacı sıkmayan çiftçim benim buğdam var demesin. Kesinlikle. Yani traktör pastan kıpkırmızı oldu ilaçtan sıktıktan sonra. Biz biraz geç kalmışız. İnşallah fayda etmiştir.
Bütün bilgileri Yiğit'ten alacağız. Evet Yiğit, seni dinliyoruz.
Hocam şu an babam, genelde burası emmimin tarlası, burası babamın tarlası. Emmim bizim tarlayı çekiyor, babam da bizimkini çekiyor. Çünkü hocam emmim burayı ek, yani ektiğimiz makinayı iyi kullandığı için babam tam makinalarla, öyle makinalarla arası yok ekilen. Emmim sürüyor. İlacı da o yüzden babam sıkıyor. İlaç hocam bura ekilen şeyi geliştiriyor. Tohumu geliştiriyor. Şu anki sıktığı ilaç.
Emin ne yapıyor peki?
Emmim de buraya mısır ekiyor hocam. Fıstık pardon. Mısır demiş.
Teşekkür ediyoruz.
Allah Allah, fıstık yok lan burada.
<laughs> Nereye ektik biz?
Evet, ha buradaymış, tamam. Aha. Hocam gel. Bak hocam. Bu derini giy. Gördün mü fıstıkları? Bu derini giy. Misal şöyle dört, beş parmak. Şu beş parmak şöyle beş parmak olacak. Yağmur da yok ya. Yağmur olmadan dolayı darbuza düşmüş. Bu Allah'ın izniyle garanti çıkar yani. Güzel de darbuz var. Evet tamam, güzel. Görüyor musun hocam? Bak. Gördün mü fıstıkları?
Aynen abi.
Böyle olacak. İyi, güzel. Hoş duruyor. Bak biz ha şey yapmıştık, görüyor musun? Yeşekin. Fıstıkları çıkarıp çıkarıp atmıştık. Fıstık bulamıyoruz ondan sonra. Tabii çıkarıp atarsan Çiftçisin. Tarlanı sürdün. Yağmur yaş geldi. Tamam mı? Tarlan geleceksin, hazırlayacaksın önce. Hazırlamak için ne yapacaksın? Önce bir kenarlarına, takımlara, otlu yerlere yaylı çapa vuracağım. Sonra yaysan var ya, yaysan. Böyle çok parmaklar olan yaylı. Onunla da bir kıracaksın tarlayı böyle bir tersine. Böylesine kıracaksın, böylesine ekeceksin. O zaman süper oluyor. Bak şu an ama biraz hızlı gidiyor mibzer. Az yavaş gitmesi lazım. De bunun işi var, acele diyor bence.
Emanetçi mi abi bu?
Ya bu bizim birader de kulağını çekmedik küçükken. Böyle hızlı gidiyor benim tarlada. Az yavaş gitmesi gerekmiyor mu?
Vallahi normalde yavaş gitmesi lazım abi herhalde.
He.
Belki işi vardır abi adam. Bir de cuma namaz vakti geliyor yani.
He dur adam.
Erkenden hazırlanayım diye.
Bugün cuma değil mi hocam?
Aynen.
Allah hocam orası da doğru. Şimdi